Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. beş yüz elli birinci sorudayız. Kadir Gecesi'nin tayini hakkındaki rivayetler nasıl anlaşılmalıdır? Kadir Gecesi Kur'an'da belirtildiğine göre içerisinde bu gecenin bulunmadığı bin aydan daha hayırlıdır. Kur'an Ramazan ayında ve bu gecede indirilmiştir. Kadir Gecesi'nin Ramazan ayında olduğu kesindir. Ancak hangi güne tekabül ettiği konusunda farklı rivayetler vardır. Zir bin Hubeyş anlatıyor. Ubey bin Kab radıyallahu anh, İbn Mesud'un radıyallahu anh, senenin bütün geceleri ihya eden kimse Kadir Gecesi'ne tesadüf edebilir sözünü hatırlattığımda bana şu cevabı verdi. Kendisinden başka ilah olmayan Yüce Allah'a yemin olsun ki Kadir Gecesi Ramazan ayındadır. Kadir Gecesi Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem bize namaz kılmamızı emir buyurduğu gecedir. O da Ramazan'ın yirmi yedinci gününün gecesidir. O gecenin alameti o gecenin sabahında güneşin beyaz ve ışınları gözü almayacak şekilde doğmasıdır. Abdullah bin Ömer'den gelen bir rivayette Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'ni aramak isteyen yirmi yedinci gecede arasın buyurmuş. Böylece yirmi yedinci geceyi ibadet ve zikirle uyanık olarak geçirmemizi tavsiye etmiştir. Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın ayının yirmi yedinci gecesinde olduğu genel kabul görmüş olmakla birlikte Ramazan'ın son on gününün tek gecelerinde veya son yedi gecesinde aranması ile ilgili farklı rivayetler de vardır. Dolayısıyla Ramazan'ın son gecelerini Kadir Gecesiymiş gibi değerlendirmek tavsiye edilir.